Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Deha dizisinde geride bıraktık. Sizler de Deha dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım önümüzdeki bölümde Deha'da neler yaşanacak ve biliyorsunuz Deha dizisi bu hafta ekranlarda olmayabilir. Sizler de Deha dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Peki arkadaşlar, Deha dizisi neden bu hafta ekranlarda olmayacak? Biliyorsunuz yılbaşı tatili var. Ve dediğim gibi arkadaşlar birçok dizide yayın hayatında olmayacak, yayınlar yayınlanmayacak ve Deha dizisi de bunlardan birisi arkadaşlar. O da yılbaşı sürecinde tatilde olacak. Önümüzdeki haftaki bölümde bomba bir bölümle, sahneyle karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Esme'nin kurtarılma olayı olacak. Esme kurtarılacak büyük bir ihtimalle de ve ben Cesur tarafından kurtarılma olasılığını daha yüksek görüyorum. Eğer Cesur tarafından kurtarılırsa ben Esme ve Cesur arasında daha da yakınlaşma olabileceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.